Evet dostlar, bugün sırada Age of History 2 Fas serimize kaldığımız son hızıyla devam ediyoruz. Dostlar biliyorsunuz ki bir önceki bölümde Portekiz Devleti ile savaşa girmiştik. Ve bu girdiğimiz savaş nedeniyle de bayağı bir yorulmuş. Aynı şekilde Portekiz Devleti'nden istediğimiz faydayı şu ana kadar görmedik. Ama şöyle güzel bir yan oldu. Artık Avrupa kıtasında bir üssümüz olmuş bulunmakta dostlar. Gördüğünüz üzere Portekiz'in yarısını almış olabiliriz ama artık kara harekat, mesela İspanya ile savaşa gireceğimiz zaman, harekat düzenleyeceğimiz zaman kara harekatı düzenleyebileceğiz dostlar. Onun için çok güzel bir üs oldu ama bayağı bir zararlı bir üs oldu. Yani nasıl desem, zararlı dediğimde şöyle yani bayağı bir harcama yaptığımız bir üs oldu. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri Almanya Devleti'ni aslında tamamen fethetmişti. Ama daha sonra da Amerika Birleşik Devletleri buradaki asimilasyona bak hala da tamamlamış bulunmamakta. Ama daha sonradan isyanlar misyanlar çıkıyordu. Ben de şöyle video arkasında birazcık asileştirme, yani asileri destekleme politikası güttüm ve bir yere kadar evet başarılı oldu. Fakat Almanya Devleti kuruldu. Kurulduktan sonra daha asi hareketlerini destekleyemediğim için o öyle yarım kalan bir proje olarak kaldı ama Almanya Devleti halen daha kurulmuş bir devlet. Ya biraz daha toprak alsaydı Amerika Birleşik Devletleri'nin iyi olur. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Avrupa üzerine çıkartma attığına göre, burada büyük bir üs kurduğuna göre bunun devamı gelebilir aga. Bunun devamı gelebilir. Neyse biz şimdi kendi işimize odaklanalım dostlar. Öyle bir gelişmeleri de size sunmak istedim. Bu arada ben aşağıdan kanalıma video like bildirimleri açmayı unutmayın. Bak abone mutlaka olun aga. Abone olmak çok önemli. Lütfen dostlar. Sizden ricamdır. Şimdi dostlar bizim yapacağımız iş şu. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi ben video arkasında hemen 169 binlik ekonomiyi 250 bine kadar çıkartarak, hatta bir şey mi? Bir bakmışsınız 300 bine çıkartırım ve İspanyol devletine daha da yaklaşmış oluruz. Öyle yaparak sizi daha fazla sıkmayayım. O zaman hemen siz aşağıdan abone olun, ben de videoyu duraklatayım. Evet dostlar, gerekli ekonomik yatırımları yaptım ve ekonomimiz artık, ya benim hedefim neydi? 350-400 bin falandı. Ben ne yaptım? 680, neredeyse 700 bin ekonomiye kadar dayandık. Ve İspanyollara yetişmeyi bırak, İspanyollara farkımızı da attık. Tabi İspanyollar bunu çok kısa bir sürede çok kolay bir şekilde geçebilir. O ayrı bir mesele ama şu an farkımızı koyduk mu koyduk aga. Ben onu şimdi ortaya koyarım. Onun dışında dostlar bakın, şu an bir sürü uğraştım. Şu ekonomi yükselmek için bak görüyor musunuz? Hepsine manuel ekonomik yatırım yaptığım için bayağı bir uğraştım. O yüzden hemen aşağıdan bir abone olmayı unutma. Bir de video like atmayı unutma. Şimdi dostlar yapacağımız iş ne? Bizim teknolojik olarak geçmemiz lazım. 0.81 teknoloji ama onlar 1.0. Aslında bir şey mi? Bence çok kısa sürede ulaşırız. Ben bunun için gerekli parayı da ayırdım bu arada dostlar. 526 bine kadar birikti para. Muazzam bir para birikti açıkçası. Şimdi bu parayı hızlı bir şekilde güzel bir şekilde kullanacağım. Bakın ben böyle basit işleri arka planda yapıyorum ama vaktim bayağı alıyor. Siz bu videoyu maksimum 15-20-25 dakika izliyorsunuz ama benim vaktim alıyor. Lütfen aşağıdan bir abone olmayı unutmayın. Ya bayağı bir direniyorum farkındayım ama bunları hatırlatmadığım sürece de olmuyor yani. Sizden ricamdır dostlar. Şimdiden teşekkür ederim bu arada.
0.85. Dediğim gibi ben bunu şimdi biraz video arkasında yapayım dostlar. Hem öyle daha da hızlı turlar atlıyor. Sizin de vaktinizi çalmamış olurum böylelikle. Evet dostlar. Şu anki ekonomimizi görüyor musunuz? Onu soruyorum size. Ekonomimizi 680, hadi 700 bin diyelim. 700 binden 1 milyon 120 bine, 121 bine kadar yükseltebildik. Yani yaklaşık 400 bin kadar ekonomi harcaması yaptık dostlar. Baya bir iyi oldu bu arada. Onun dışında İspanyolları fark attık. Ve İspanyolların fark etmişsinizdir az da olsa bir ekonomisi düşmüş. Bunun sebebi ise Birleşik Krallık ile uzun bir savaşa girmeleri ve Birleşik Krallık'taki savaşlarında epey bir yorulmaları olacaktır. Bu arada teknoloji olarak hala bizden üstünler dostlar. O konuda ne yazık ki şu an için bir şey yapamıyoruz. Ama bakın bak bu bölüm savaşsız bitmeyecek. Onu söyleyeyim. Ve Cezayir Devleti'ni ben gözüme kestirdim bakın. 200 bin ekonomisi var bu adamların. 200 bin. 200 bini yarıya böl. 150 binlik bir ordu yeter de artar bize. Niye şey yani ne olur ne olmaz fazla yapılması lazım bu arada dostlar. Bir dakika. Ben bu arada nüfus yatırımı da yaptım. Onun dışında teknoloji yatırımı da yaptım. Ya epey bir yatırım yaptım arka planda dostlar. Valla siz şu videoyu 15-20-25 dakika izliyorsunuz dediğim gibi ama ben bayağı bir çaba gösteriyorum arka planda. Merak etmeyin, bu ülke biz gibi genişleteceğiz. Biz aga bu ülke hükümeti olarak, bu ülkenin değerli bir hükümeti olarak biz bu ülkeyi büyütmekte kararlıyız dostlar. Da bir dakika. Ya ekonomik olarak çok fena büyüdük. Halkımız artık refah doruna, bir dakika. Refahın doruk seviyesine kadar ulaştı dostlar. Tam cümleyi şimdi kurabildim de. Şimdi bir saniye dostlar. Şu ordularımızı bir araya getirelim bize bir. Şu anlık ne kadar ordum var? Ben hepsini tam bir şekilde görmek istiyorum. Hepsini tek bir eyalete topluyorum o yüzden hemen hızlı bir şekilde. Bir saniye dostlar. 9213. Şöyle hepsini toplayayım. Bayağı bir ordu basmışım. Ama işte bizim o nüfusumuz ya, bizim İspanya'yı aslında şimdiye geçerdik biz. Ama bizim topraklarımız çorak dostlar. Bakın şöyle göstereyim. Çorak. Dağıl bak, buralar tepe. Şuralarda çorak, tamam mı? O yüzden sadece buraları adam akıllı kullanabiliyoruz. Anlatabiliyor muyum yani? Biz dezavantajlıyız bu konuda. Ama biz bu dezavantajımıza rağmen büyümeklere kararlıyız. Şimdi onu da söyleyelim dostlar. Nerelerden? Şuralardan basayım ki ya. Buralardan basıyorum aga. Şu şekil şuralardan da basayım. Bakayım ekonomik yatırımlar yaptım. Bak oradan yapmayacağım mesela. Bak burası 126 bin kadar yapmışım. Burası da olmaz. Ve burası olur. Onun dışında burası hazine boş. Şurada bir yere gidelim. Şuradan güzel nüfus çıktı bu arada. Güzel ordu çıktı bu arada. Bakayım bir. Ya şu ordu yeter mi ki ya? Ya ne olur ne olmaz. Portekiz Savaşı'nda yaşanan olayın bir daha yaşanmaması için elimden geleni yapacağım dostlar. O yüzden ne olur ne olmaz fazladan fazladan ordular basacağım. Param bitti. Gelirim hala yüksek bu arada. Yani bu demek oluyor ki o adamın geliri de kalabiliyor. Tabii bizim ekonomimiz daha fazla olabilir ama o adamın ekonomisi 200 bin gibi fena olmayacak bir düzeyde. Hatta bir şeyim ben buradan ordu basmayacağım şimdi. Bekleyeceğim birazcık. O paramın birikmesini dostlar. Evet, ordum Rabat'a ulaştı. Başkentimiz Rabat'a ulaştı. 130 bine yakın ordumuz bulunmakta. Hedef 150 bin ordu toplayıp Cezayir ile savaşa girmek dostlar. Bu sen ekonomiyi ne yaptın lan?
Sen ekonomik ya seni yıprattı gibi bu savaş sanki ya, değil mi? Sanki bu savaş seni bir tık yıprattı. Mutluluğa bakayım. Mutluluk da biraz düşmüş gibi sanki. Bizim halkımızın mutluluğuna bakalım %90. Harika ya. Ya biz değerli bir hükümetiz dostlar. Bunu her yerinden belli ediyoruz bence gayet güzel bir şekilde. Bakayım şuralardan da basabilirim. Şu an sol alta odaklanıyorum. Bakıyorum. Ha, aynen bak buradan basamam ama buradan basarım. Hazine boş, evet. Güzel ordu çıktı bu arada şuralardan. 11 binlik 10 binlik falan. Ya buralarda aslında güzel ordu nüfuslar var. Abi Cezayir'i fethederek Cezayir'in kuzeyindeki o güzel toprakları elde etmeye amaçlıyor. Aynı şekil Afrika kıtasında, Kuzey Afrika kıtasında önemli bir rol oynamayı ve Akdeniz gibi önemli bir denizde önemli bir ticaretin döndüğü yerde aktif rol oynamak istiyoruz dostlar. Şuralara 20 bin, şuraya da 20 bin. Her bir sınıra ordularımı diziyorum dostlar hızlı bir şekilde. Şuraya 10 bin yapacağım. Belli başlı yerlere az gelecek ordular. Anlarsınız ki oralar az şey olduğu için dostlar bir saniye. Heh. Bir dakika dostlar. Heh. Şu tıklayayım. Heh, tamamdır. Oradaki çünkü oradaki ortalama nüfus belli yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden kuzeye daha fazla ordu göndermek daha da mantıklı olacaktır. Şuraya da bir 15 binlik ordu göndereyim o zaman. Geriye kalan 12 binlik ordumu da şöyle oraya gitti hepsi. Neyse yanlışlıkla gönderdim ama olsun. Tamamdır dostlar. Hızlı bir şekilde bu arada bu şeyim gözetleme kulesi kim bu ya? Bir bakayım şuradaki az bu bir görelim bakalım. Tamam ya, bizi zorlayabilecek bir devlet değil bence. Biz alırız. Anımızın akıyla bu savaştan çıkarız. Evet. Bu bölümün ilk savaşı Cezayir Savaşı. Uzun zaman sonra bu seride yaptığımız ilk savaş, ikinci savaş olacak. Bakayım iki tur sonra ve bir tur sonra Fas ile Cezayir Devleti savaş içerisinde ki artık evet savaş içerisindeyiz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde. Oğlum ben buraya fazla ordu koymuşum ya. Bu kadar orduya gerek yoktu. Cidden bu kadar orduya gerek yoktu. Güney gereğine haddinden fazla ordu göndermişim güneye. Evet harika harika. Bir yer hariç diğer bütün cephelerde başarıyla neticelendirildi saldırılarımız dostlar. Bir saniye. Şöyle yapacağım, şöyle yapacağım. Böylece dostlar olabildiğince ordularımı eşit şekilde, istikrarlı bir şekilde. Ha, istikrar bozmayacağız aga. İstikrar bozduğumuz zaman biz bu savaşta yeniliriz. Harika bak. Ya Kuzey Afrika'yı aldığımız zaman, ya Cezayir'in kuzey bölümü aldığımız zaman zaten bunlar düşer aga. Bunlar düşer. Ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim aga. Şu orduyu da şöyle çekelim. Şu şuraya gitsin. Şöyle gel bakalım. Şöyle 15 binlik ordumuza şey olsun. Şu an güneyde herhangi bir sıkıntı yok. Kuzeyde bak biraz evet. Ya kuzeyde biraz endişeliyim dostlar. Çünkü Cezayir bu şimdi bakayım daha. Aynen daha 10 binlik yerini almışız. Bak buralar hiçbir şey aga bak. Buralar hiçbir şey. Buraları aldık diye gaza gelmeyelim. Daha savaşın başında bile değiliz. Anlatabiliyor muyum? Yani daha adamların nasıl desem Anlatamadım ama daha adamların nasıl desem ya. Neyse. Anlamışsınızdır siz. Daha gövdelerine gelmedik. Yani gövdelerine gelmedik. Daha çünkü bir sürü yolum var. Kat etmemiz gereken de bir saniye ya. Şuraya gelmişken ben kuzeye ordu göndereceğim aga. Kuzeydeki ordu sayım çok fena azaldı. Bak şunlar şurada ilerleyebilir ama kuzeye ordu göndermem lazım. Çünkü kuzeyde biraz sıkıntıya giriyoruz gibi hissettim ben şimdi. Bak dedim ben size dostlar. Dedim ben size. Şu an bir tık bir hafif bir sıkıntıdayız ama halledeceğiz. Halledemeyeceğimiz şey değil aga. Biz nelerin üstünden geldik. Ya şu ana kadar ekonomik olarak kendimizi epey bir geliştirdik. Ya hiç savaşa girmeden belirli bir noktaya, belirli bir seviyeye gelebilmiş bulunmaktayız. Bu da büyük bir başarıdır bence dostlar. Burada kaç ordu var? Evet harika, oraya aldık. Çok güzel oldu bak. Oraya almamız çok... Allah kahretmesin. Bir saniye, bir saniye. Asker alımı yapsam. Şurada. Ve şuraya göndersem. Seni de şuraya göndersem. Şurada bir ordu kaydırma işlemi gerçekleştireceğim dostlar. Şuraya göndersem güzel olabilir ya. Umarım şurası düşer var ya, düşmediği takdirde bir tık sıkıntıya girebiliriz. Ha güneyden ilerleyelim. Güneyden ilerlememizi engelleyecek bir şey yok. Çünkü asıl savaş kuzeyde dönüyor ki yani salonda bir savaş dönüyor açıkçası dostlar. Sen de ilerlemeyi de bir dene bakalım. Tamam. Evet onlara verdiği hakkı ya. O çok kötü oldu bak. Zaten bize verse şaşardım dostlar. Evet güneyden dediğim gibi ilerleyebiliriz. Bir sıkıntı yok. Hatta şimdi güneydeki ordu sayılarını gittikçe azaltacağım ben. Güneydeki ordu sayım sadece şunlar olsun. Sen de şuraya al. Zaten güney bitti. Siz artık kuzeye doğru çıkın. Kuzeyde çünkü ciddi bir yardım gerekiyor. Sizin kuzeydeki askerlerimize, kuzey cephesindeki askerlere acil yardıma gitmeniz lazım. Bir saniye, sen yukarıya niye gidiyorsun aga? Sen bir dur bakalım. Sen bir dakika, yok hepsi değil, hepsi değil ama birçoğun gitsin en azından. Şu adamları bir yıpratmaya çalışalım şuradan. Turuma atlayabilirim. Cezayir Savaşı'nda ya biraz daha kuzeye odaklanmamız lazım. O çok kötü oldu. Oranın düşmesi bizim için çok kötü oldu. Evet güney. Güney tahmin ettiğimiz üzere zaten şey oluyor. Evet hadi oğlum çok iyi lan. Bir dakika. Bak şurası sıkıntı. Şurayı halletmeye bakalım aga. Sana birazcık ordu gönderebilirim bence. 8000'lik ordum şuraya gönderiyorum. 7000'lik ordum. Sen bence bir şey diyeyim mi? Aynen sen ilerle. Sen de kuzeye doğru ilerle. 7000'lik ordum da aynı şekilde ilerlesin. Epey bir sağlam bir direniş gerçekleştirmemiz lazım. Güneyden ordularımız yetişene kadar en azından dostlar. Ki bence yetişirler ya. Vakti zamanında umarım yani. Şuraya bir ordu göndersin de şu. Şurada bir başkente bir hafif bir yol deneyelim be. Evet tamam. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yok. Harika. Bir dakika şurada 12.000'lik ve 4000'lik tamam. İyi kuzeydeki işaret bu arada bir şey diyeyim mi? Cezayir'in başkentine girebiliriz bu tur. Eğer herhangi bir aksilik yaşanmazsa dostlar. Şöyle ordularımız ilerlesin bakalım hızlı bir şekilde. 3500'lük ordumuz da ilerlesin. Sen şöyle ilerle bakalım. Tamamdır dostlar, bakayım bir. Seni de şöyle ikiye böleyim. Güneyden de yetişiyor ordularımız hızlı bir şekilde. Bir an önce acele etmelerini rica ediyorum güneydeki ordularıma. Yani çok yardıma ihtiyacımız var. Çok. Kuzeyde çünkü sağlam bir saldırılarla karşı karşıyayız. Bakayım başkente giremedik. Başkente giremedik. Sıkıntı yok ama. Bir saniye ben orayı komple boş bırakmadım değil mi? 6000'lik ordu var şurada, tamam.
Harika harika. Güneyden herhangi bir problem şu ana kadar çıkmadı. Bu muazzam. Bir saniye, seni şöyle yapalım. Sen şuraya bir almayı dene bakalım bir. Tamam mı? Seni de şöyle yapalım. Şöyle. Sen de şöyle bakalım. Tamamdır. Şuralara şöyle askerlerimi göndereyim dostlar. Şu başkente bir saldırı daha deneyelim mi ya? Başkente bir içimde kalmadı değil. Kuzeydeki orduların sayısı da bayağı bir az ya. Cidden başkente orduyla girebilir miyim emin değilim. Ya girmeyi umut ediyoruz. En azından bir deneyelim. Evet harika, bak şuradaki savunmalarını, şuradaki saldırılarını kırmayı başardık ki güneyden de destek kuvvet ekiplerimiz geldi bu herhalde ya, değil mi? Aynen gelmiş. Helal olsun. Yetiştiniz. Ha gerçi işte bitti yani, yalan söyleyeyim. Buradaki işte hallettik. Ama daha erken gelseydiniz iyi olurdu. Neyse artık hiç yoktan iyidir en azından dostlar, öyle düşüneyim. Bu tür Cezayir başkenti girmeye çalışacağız da bir saniye bir. Oraya ordu Orada 11 binlik ordu var, tamam unutmayalım. Başkente yine giremedik de. Bir saniye aga. O çok kötü oldu. Güneyde hiç ordu yok mu benim? Hiç ordu yok mu cidden? Umarım şuradan dolanmaz ya. Vallahi bak beni uğraştırmam. Bak şuradan da hatta ne yapacağım biliyor musun? Asker alımı yapacağım bir dakika. Asker alımı. Şöyle göndereceğim. Şu önünü kessin en azından. Şuradan da asker alımı yapacağım. Asker alımını yap bakalım. Şuradan önünü kesin siz aga. Önünü kesin. Hatta bir şey diyeyim mi? Şuradan da bir asker alımı yapacağım. Evet bayağı bir asker alımı yaptım. Ama yapmak zorundayız. Hatta bak şuradan da. Oğlum burayı da sömürdük. Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Zafere giden yolda her şey mübahtır diyoruz dostlar. Ve yolumuza kaldığımız yerden sonsuza devam ediyoruz. Şu ana kadar bak şu başkenti şu an kuşatma altına aldık. Artık oradan denize dökeriz diye ümit ediyorum en azından bu tur. Evet oraya asker gönderdim de lütfen. Oraya göndermiş. Harika harika. 8958'lik ordu var. Ya bir şey diyeyim mi? Şu güneydeki orduyu aslında çok takmaya gerek yok eğer planımız başarılı olsa. Neden mi? Çünkü bir dakika. Çünkü biz kapitüle ettiğimiz zaman bu olay tamamen bitecek aga. Tamamen bitecek. Kapitül olayı biliyorsunuz ki belirli bir sayıda toprağı aldıktan sonra o ülkenin bütün toprakları sizin lehinize, yani sizin tarafınıza geçiyor dostlar. Bilmeyenler için kısa bir açıklamasını yapayım en azından. Siz bir tur daha deneyin bakayım ya. Şu başkenti bir düşürün. Hatta sen de başkente bir yardıma git bakalım. Sen de şuradan bir güney... Aa bak şurada ordum varmış benim. Aynen tamam. Önünü keseriz ordunu ya, tamam. Ya umarım keseriz. Evet harika. Bakalım bu tür Evet. Cezayir Devleti ile olan savaşımız tamamen bitmiş bulunmakta dostlar. Bu savaş boyunca toplamda 89 binlik Fas askeri, 90 binlik diyeceğim ben buna. 90 binlik Fas askeri, 104 bin. Ya arada bir fark yok. Bize sağlam kayıplar vermişler ama bunun bedeli de yani nasıl desem güzel topraklar da elde ettik dostlar. Ben kuzeyini almaya başlıyorum dediğim gibi yani. Belliydi zaten kuzeyi alacağımız. Çünkü güney bizim işimize yaramaz. Bizim asıl amacımız güneye, işte kuzeye aga. Ne güneyi lan? Bir dakika aga. Önceliğim şu. Buralardan feragat edebilirim. Gözümü kırpmadan feragat ederim. Gerek ya kuzeyin hepsini alayım bana yeter ya. Ya geri bir ikinci savaşta hallederim nasıl olsa Cezayir'i. Ulan bir tane seçemedim, Allah kahretmesin ya.
Bir dakika. Bir dakika aga, o zaman ne yapacağız? Şuralar, şuralar exit, exit. Buraların da hiç değeri yok ulan. Hiç değeri yok. Şurayı da alalım. Tamam, 6. 6 şuraları alalım. Şurayı alayım. Tamam, bitti aga. Şu an Cezayir devletinin tamamıyla bütün deniz ulaşım yollarını Fas devleti eli geçmiş bulunmakta. Kendi tarafına almış bulunmakta. Şu an 13.000 bak 13.000 ekonomi ne lan? 13.000, 200.000 ekonomiyle 13.000 ekonomiye düştü. Bizim de hem nüfusumuz hem eyaletimiz hem de ekonomimiz artmış bulunmakta dostlar. Her anlamda bayağı bir büyüdük. Otomatik asimilasyonu açık zaten. Buradaki asimilasyon otomatik olarak başlatılacak dostlar. Bu arada kullandığım modu merak edenler varsa kaksik.1.fix dostlar. Neyse dostlar, o zaman ben yavaştan videoyu bitiriyorum o zaman. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de abone olmayı unutmayın.